Her şeyin başında oyuncular vardı. Oyun oynuyorlardı. Bir sürü oyun. Oynarken konuşmaları gerekiyordu. Eski sohbet programları pek iyi değildi. Mesela Skype, mesela TeamSpeak. Genelde hantaldı, genelde yavaştı. Büyük bir bölüm sonu canavarıyla savaştığınızı düşünün. Ve sohbetiniz takılıyor. Oyun bitti. Bu sık yaşanan bir sorundu. Oyuncuların bir çözüme ihtiyacı vardı.
İşte bazı akıllı insanlar düşündü ki biz bundan daha iyisini yapabiliriz. Oyuncuların ne istediğini biliyorlardı. Çünkü onlar da oyuncuydu. Net sesli sohbet istiyorlardı. Takılma olmasın, uğraştırmasın. Sadece takım için kolay iletişim. Bu fikir Discord oldu. Çevrimiçi oyun sohbeti için yeni bir umut.
Discord 2015'te çıktı. Basitliğe ve performansa odaklandı. Oyuncular bayıldı, hemen duyuldu.
Sonra ilginç bir şey oldu. Discord değişmeye başladı. Daha doğrusu onu kimin kullandığı değişti. Artık sadece oyuncular için değildi. Başka gruplar da orayı keşfetti. Yeni bir yer keşfeden kaşifler gibi. Sanat öğrencileri çizimlerini paylaştı. Kitap kulüpleri en son okudukları kitapları tartıştı. Daha büyük bir şeye dönüşüyordu. Platform çok esnekti. Bu onun gizli silahıydı. Her şey için bir sunucu kurabilirdiniz. Pul koleksiyonunuz için bir sunucu mu istiyorsunuz? Kurun gitsin. Ders çalışma grubunuz için bir yere mi ihtiyacınız var? Discord hazırdı. İnsanlar onu kullanmak için sayısız yol buldu. Topluluklar için boş bir tuval gibiydi.
Katılmak inanılmaz basitti. Biri bir bağlantı paylaşıyor, tıklıyorsunuz, hop içindesiniz.
Şimdi de özelliklerinden bahsedelim. Discord'un birçok iyi özelliği var. Sesli sohbet hala kral. Sesi cam gibi net. Gecikme çok az. Herkesin ses seviyesini ayarlayabilirsiniz. Artık sesim geliyor mu diye sormak ya da birinin kulaklarınızı patlatması yok. Sanki kişisel bir ses mühendisiniz varmış gibi. Sıradan sohbetler için bile çok profesyonel.
Yazılı sohbet de çok güçlü. Bir sürü kanal oluşturabilirsiniz. Biri kurallar için, biri eğlence için, biri iş için. Her şey düzenli kalır. Roller ve izinler kullanıcıları yönetmeye yardımcı olur. Moderatörler ortalığı düzenli tutabilir. Kalın yazı için Markdown kullanabilirsiniz ve emojiler. Bir sürü emoji.
Sonra görüntülü aramalar ve ekran paylaşımı geldi. Bu her şeyi değiştirdi. Aniden sadece anlatmakla kalmayıp gösterebildiniz. Oyunuzu canlı paylaşın, birlikte film izleyin.
Bu birleşim onun gücü, ses, yazı, video, hepsi tek bir uygulamada.
İki ucu keskin kılıç, eğlence, iş ve karanlık yüzleri.
Discord eğlence için harika bir yer. Birçok hayran topluluğu orada yaşıyor. Müzisyenler dinleyicileriyle bağlantı kuruyor. İçerik üreticileri kendi kitlelerini oluşturuyor. Çevrimiçi etkinlikler kolayca düzenleniyor. Canlı bir dijital alan, insanlar şakalar, sanat eserleri ve fikirler paylaşıyor. Modern çağın oyun alanı.
Ve evet, şirketler de kullanıyor. Özellikle uzaktan çalışan ekipler için çok faydalı. Küçük şirketler ve yeni girişimler. Hatta projeleri koordine eden serbest çalışanlar bile. Diğer araçlardan daha ucuz olabilir. Ve genelde kullanımı çok daha basit. Günlük yoklamalar ve sürekli güncellemeler için. Sanal bir ofis alanı gibi işliyor. Burada verimlilik sağlanabilir.
Ama her madalyonun iki yüzü vardır. Böylesine güçlü bir araç kötüye kullanılabilir. Kullanıcıların da dikkatli olması gerek. Çevrimiçi güvenlik herkesin görevi.
Bitmeyen ruh, topluluk, yükseliş ve gelecekteki ufuklar.
Tekrar iyi tarafından bakalım. Topluluk ruhu çok güçlü. İnsanlar Discord'u kullanarak harika şeyler yaratıyor. Zor zamanlar için destek grupları, yeni beceriler için öğrenme merkezleri, sanatçılar ve geliştiriciler için ortak projeler, kullanıcılara güç veriyor. Kendi güvenli alanlarını oluşturuyorlar. Gerçekten ait olduklarını hissettikleri yerler.
Bu eşsiz topluluk yapısı onun özü. Özel ilgi alanları kendine bir yuva bulabilir. Hobiniz ne kadar özel olursa olsun, muhtemelen onun için bir Discord sunucusu vardır. Eski model araba meraklılarından nadir bitki koleksiyoncularına kadar. Bu, insanların bağlantı kurmasına yardımcı oluyor. Dijital dünyamızdaki yalnızlıkla savaşıyor. Kendi insanlarını bulmak önemli. Discord bu konuda yardımcı oluyor.
Discord'u gelecekte neler bekliyor? Yenilik potansiyeli çok büyük.